O hayalinizdeki arabayı buldunuz, fiyatı da belli. Peki Garanti Bankası bu arabanın ne kadarını krediler? Maaşım iyi, tamamını verseler diye düşünüyorsanız durum tam olarak öyle değil. Bu işin kuralları Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, yani kısa adıyla B D D K tarafından belirleniyor. Bankalar da bu kurallara uymak zorunda. Yani olay sadece sizin gelirinizle ilgili değil, alacağınız aracın fatura bedeliyle de ilgili. Gelin şu oranlara bir bakalım. Çünkü bu kademeli bir sistem. Eğer almayı düşündüğünüz aracın bedeli, diyelim ki fatura değeri dört yüz bin Türk lirası ve altındaysa durumunuz gayet iyi. Banka bu tutarın yüzde yetmişine kadar size kredi verebiliyor. Metinden bir örnekle gidelim. üç yüz bin liralık bir araç buldunuz diyelim. Bunun yüzde yetmişi yani iki yüz on bin liraya kadarını Garanti Bankası'ndan kredi olarak kullanabilirsiniz. Geriye kalan o doksan bin lirayı da sizin peşinat olarak koymanız bekleniyor. Peki aracınız dört yüz bin liranın üzerinde ama sekiz yüz bin liraya kadarsa o zaman bu oran yüzde elliye düşüyor. Yani diyelim altı yüz bin liralık bir araç için banka size en fazla üç yüz bin lira kredi verebilir. Kalan üç yüz bini sizin tamamlamanız gerekir. Fiyat arttıkça bankanın verdiği kredi oranı da azalıyor. Mantık bu. Eğer araç sekiz yüz bin liranın üzerinde ama bir milyon iki yüz bin liraya kadarsa oran yüzde otuza iniyor. bir milyonluk bir araba için üç yüz bin lira kredi alabilirsiniz demek bu. Ve eğer araç bir milyon iki yüz bin liranın üzerinde iki milyon liraya kadarsa bu oran yüzde yirmiye kadar düşüyor. iki milyon liranın üzerindeki araçlar içinse durum daha da farklılaşabiliyor. Genellikle kredi oranı çok daha düşük oluyor veya banka politikasına göre değişiyor. Tabii bu oranlar alabileceğiniz maksimum oranlar. Bir de işin sizin gelirinize bakan kısmı var. Sizin aylık gelirinizin bu kredi taksitlerini rahatça ödeyebilecek seviyede olması lazım. Genellikle aylık gelirinizin yüzde kırkı ellisi gibi bir orandan fazla taksit ödemeniz pek istenmez. Yani hem aracın fiyatı hem de sizin geliriniz alacağınız kredi miktarını belirleyen iki ana faktör. Bir de ticari amaçla alıyorsanız durum farklı. Ticari taşıt kredilerinde aracın katma değer vergisi ve özel tüketim vergisi dahil tutarının maksimum yüzde sekseni kredilendiriliyor. Bireysele göre oranı daha yüksek. Bu yüzden Garanti B B V A mobil veya internet bankacılığından bir ön başvuru yaparak kendi durumunuza özel en net rakamı görmeniz en sağlıklısı olacaktır.